Kent merkezinin özgün bir kimliğe kavuşması için kolları sıvayan Mersin Büyükşehir Belediyesi, projenin birinci etabı olan Tren Garı ve Hastane Caddesi kavşağı arasındaki bölümde eski kaldırım ve eski taşıt yolunun asfalt sökümünü tamamladı. Yeni tasarıma göre altyapı imalatlarının devam ettiği çalışmanın Aralık ayının sonunda tamamlanması hedefleniyor.
Tarihi kent merkezi yenileme çalışmalarının ilk bölümünü oluşturan bir projemiz İstiklal Caddesi. Çalışmalarımıza Eylül sonu itibariyle başladık. İlk etapta tren garı ile Hastane Caddesi arasındaki kısmı trafiğe kapattık ve çalışmalara başladık. Şu an çalışma sahası içerisinde eski taşıt yolu, eski kaldırımların sökümleri tamamlandı. Yeni tasarıma göre elektrik işleri ve aydınlatma direklerinin montajı yapılmakta. Önümüzdeki günlerde de e, bu kesimde drenaj çalışmalarını e, tamamlayıp yolun asfalt ve yeni tretuvar çalışmalarını e, bitirip bu kısmı trafiğe açmayı planlıyoruz.
Projenin birinci etabının tamamlanmasının ardından ikinci etap olarak belirlenen Hastane Caddesi Kavşağı ve Özgür Çocuk Parkı arasındaki kısımda çalışmalar başlayacak.